Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşlar Sarnıç Restoran'dayız. E, şu anda yengem Facebook'tan canlı yayın yapıyor. Dur göstereyim. Böyle canlı yayın yapıyor, görebilirsiniz. E, arkadaşlar, evet Sarnıç Restoran, ben size biraz gezdireyim burayı. İşte böyle güzel bir yer, bir yer arkadaşlar. E, göstereyim size. Şurada şurada oyun alanı var, görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar.
Ben
Ha?
Yanından ayrılma, seni çekmiyorum.
Evet arkadaşlar. Şu anda sanırım oyun alanına gidiyoruz değil mi anne? Evet arkadaşlar, şu anda oyun alanına gidiyoruz. Burada da böyle bir merdiven var. <laughs> Şu anda arkadaşlar yengemin yanında yürümek zorundayım. Bu arada yengemin Facebook hesabı. Her şey olsun ezber bir bakabilirsiniz. Ben yengemin yanında yürüyorum çünkü yengem Facebook'tan canlı yayın yapıyor. Arkadaşlar salıncağa biniyoruz. <laughs> Salıncağa bindik arkadaşlar, düşüyorduk. Evet arkadaşlar, biraz sallanayım, sizi gezdireyim ben. Hemen arkadaşlar gezelim biraz. Arkadaşlar bakın burada ne var? Ay. Oyun alanı var. Çok güzel oyun alanı. Evet anne, gireyim mi ben?
Terletirsin. Hayır, girme girme girme. Tamam girmeyin, yemek yiyeceğiz.
Anne. Anne biraz oynuyor. Arkadaşlar oynayacaktım da.
Hadi yemeğimizi yiyelim, gelin.
Annem izin vermedi. Arkadaşlar bakın burada ne var? Çok güzel bir su var. Biraz <laughs> bir ama bir şey olmaz. Evet. Arkadaşlar bisikletlere bineceğiz. Bisiklet.
Biraz sonra ata binecek misiniz?
Evet arkadaşlar burada atlar da var. Atlar da bineceğiz.
Hadi kalk ellerini
Gel biraz sallanalım. Evet arkadaşlarım çok, çok güzel salınacak.
Hadi gel.
Hı. Evet. Devam edelim gezmeye. Bu arada arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Şöyle. Benimle bir tura ne dersiniz? Yazıyor. Şöyle. Bu ata binmek istiyorum ben. Arkadaşlar bakın nereden çıkacağım. Köprüden çıkıyorum. Yenge ben buradan geleyim mi? Arkadaşlar. Ağacın üstüne çıktım şu anda. Ağacın üstündeyim arkadaşlar. <laughs> İniyorum. Annemgilin yanına gideceğim. Göstereyim size kimlerleyim. Böyle yengemleyim. Arkadaşlar.
Fatih teyzem. Ali Can hocam. Esallah. Bu da arkadaşlar benim. Oynatıyor. Esallah. Aa, tabi burada benim yeğenim var.
Hadi yeter anneciğim, yeter anneciğim, hadi.
Evet. Özür dilerim. Özür dilerim.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar.
Tamam yeter, dudaklarım morardı heyecan.
Tamam, kapatıyorum.
Kapat hadi otur.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.